Merhabalar arkadaşlar, Can Hoca'dan İnciler kanalında yeni bir videoyla yine sizinle beraberiz. Biliyorsunuz ki daha önce Anadolu uygarlıklarını işlemiştik sizinle. beş tane Anadolu uygarlığımız vardı. Bunlar Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonyalılar ve Urartulardı. Ama şimdi artık Anadolu uygarlıkları konumuz bitti ve bu Anadolu uygarlıklarıyla aynı dönemde yaşayan fakat farklı bir bölgede yaşayan uygarlıklara geçeceğiz. Ama öncelikle bu farklı bölgemizin adını alalım. Evet, bu farklı bölgemizin adı Mezopotamya arkadaşlar. Mezopotamya'nın anlamı ise şu şekilde. Mezo orta demek, Potamya ise su demek, iki suyun arası manasına gelmekte. Bu neden bu, bu manaya gelmekte? Yukarıdan haritamızı alarak bunu açıklayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haritamız şu anda karşımızda, Mezopotamya haritamız. Ee, Mezopotamya ne demek demiştim? Mezo orta demek, Potamya su demekti. Burada haritada gördüğümüz gibi e, Mezopotamya bölgesi Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında olduğu için bu isim koyulmuş. Evet, iki nehrin arasında olduğu için toprakları da çok verimli arkadaşlar bu bölgenin. Ama bu bölgede yapılan evler genelde neden yapılıyor? Topraktan yapılıyor. Topraktan yapıldığı için de günümüze kadar maalesef birçok yapı gelememiş. Hepsi harap olmuş, yıkılmışlar ve günümüze kadar dayanamamışlar. Eğer taştan yapılsaydı ya da daha sağlam bir maddeden biz şu anda bu ürünleri görüyor olabilirdik. Evet, e, bu Mezopotamya bölgemizde beş tane uygarlığımız var arkadaşlar. Bu beş uygarlığımız ilk önce Sümerler, sonra Babiller, sonra Asurlar, sonra Elamlar, sonra Akatlar. Fakat Elamlar ve Akatlar altıncı sınıf konularımıza dahil değil. Biz sadece Sümerler, Babiller ve neyi işleyeceğiz sizinle beraber? Asurları işleyeceğiz. Evet, hemen Sümer Devleti ile konumuzu işlemeye başlayalım sizinle beraber. Arkadaşlar, Sümer Devleti dediğimiz devlet site, yani şehir devleti şeklinde yaşıyorlardı. Bakın site diyorum, ikisi aynı şey değil. Sitenin açılımı şehir devleti, yani anlamı şehir devleti. Bunlar e, krallarına, Sümerler krallarına patesi diyorlardı. Bunların başkenti yok. Bunların kralları yani patesileri, patates değil. Rica ediyorum lütfen patatesi unutuyoruz. Yani şuraya hemen, Hakan farkındayım, buraya hemen bir patates resmi getirdin. Ama lütfen çocukların aklını karıştırmayalım. Bu patates resmi gitsin buradan. Evet arkadaşlar, patates değil, krallarının adı patesi. Patesi kral, krallarına patesi diyen bu Sümerlerin kralları hem rahip hem kral. Eğer bir yerde hem rahip hem kral, yani hem dini yönetimi hem siyasi yönetimi bir kişi aynı anda götürüyorsa o devlet ne değildir? Laik değildir arkadaşlar. Laik değildir. Laik olabilmesi için din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olması gerekir. Evet arkadaşlar, bu Sümerlerin çok önemli bir yapıları var. Bu Sümerler tapınak, zigurat tapınakları yapıyorlar. Zigurat. Hemen zaten şu aşağı bölgede yazacak zigurat diye. Hakancığım bize yazacak inşallah. Evet, yazıyor zaten aşağıda zigurat diye. Arkadaşlar, bu ziguratların özelliklerinden başlayarak Sümer Devleti'nin iç yapısını incelemeye başlayacağız sizinle beraber. Bu zigurat dediğimiz şey, öğrencilerim yapmış bir tane.
Buradan onlara teşekkür ediyorum. Evet, bu zigurat dediğimiz şey yedi katlı arkadaşlar. Sümerler bu, bu tapınaklardan inşa ediyorlar. Fark ettiyseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi katlı bu tapınaklar, zigurat tapınakları. Sümerler bu tapınakları çok amaçlı olarak yapmışlar. Hani okullarda görürsünüz ya çok amaçlı salon diye. O şekilde yani sınavlar orada yapılır, kitaplar orada okunur, ders orada çalışılır, sunumlar orada yapılır. Yani çok amaçlıdır. Bu da aynı şekilde alt katları depo ve pazar yeri olarak kullanılıyor. Orta katları dini eğitim ve ibadet merkezi olarak kullanılıyor. Üst katlarına baktığımızda da Sümerler tanrılarının göklerde olduğuna inandıkları ve tanrılarını incelemek için bu üst katlardan gökyüzüne bakarak astronomi bilimini geliştirmişlerdir. Fark etmeden. Ama daha sonra tabii bilimi geliştirdiklerini fark ettiklerinde buna devam ediyorlar. Tabii ilk amaç tanrılarını bulmak bu Sümerler açısından. Bu ziguratlarda arkadaşlar tam tamına yedi kat vardır dedim. En alt katlarının, orta katlarının ve en üst katlarının ne olduğundan bahsettim. Gözlem evi varsa bir yerde, yani gökyüzü gözleniyorsa orada ne gelişecek? Astronomi bilimi gelişecek arkadaşlar. Bunlar <clears throat> astronomi bilimini geliştirirken nasıl geliştiriyorlar? Hemen buldukları buluşlardan konuşalım. Öncelikle keşfettikleri şey güneşin dünyanın etrafında değil de dünyanın güneşin etrafında döndüğüdür. İkinci keşfettikleri şey ay takvimidir arkadaşlar. Ay yılı esaslı, yani ayın hareketlerine bağlı olarak yapılmış takvimdir. Biliyorsunuz biz şu anda miladi takvimi kullanıyoruz modern yaşamda. Yani güneş takvimini güneşin hareketlerine göre olan takvimi kullanıyoruz. Lakin Sümerler ay yılı olan takvimi seçmişler beraber. Arkadaşlar bu e, uygarlığın, yani Sümerlerin çok önemli icatları var ama öncesinde bir Urgakina kanunları denen kanunlar çıkarmışlar. Bu Urgakina kanunları fidye sistemine dayalı kanunlar. Fidye sistemini diyorum, bu ne demek? Yani para cezası usulü kanunlar var Sümerler'de. Daha sonra bunların en önemli icatları, Sümerlerin bence en önemli icatları, dünya yani tarihi çağları başlatan icatları yazıyı bulmalarıdır. Milattan önce üç bin beş yüz senesinde Sümerler yazıyı bulmuşlardır. Evet, şimdi birçoğunuz diyorsunuzdur oradan, ah keşke bulmasalardı, biz bu dersleri işlemeseydik de hiç gerek yoktu da nereden buldunuz bu yazıyı falan diye, ama arkadaşlar eğer yazı olmasaydı şu an elinizde oynadığınız iPad'leriniz, telefonlarınız ve hiçbir şeyiniz olmayacaktı. O yüzden sakın ha sakın öyle demeyin. Evet, belki çilesi olabilir sizin için şu zamanda ama kesinlikle yararları çilesinden daha fazla. Arkadaşlar bu Sümerler tekerlek, tekerleği de icat ediyorlar. Hep biz tekerleği böyle çok şey mağara adamları icat etmiş gibi hayal ederiz ama bu tekerleğin mucidi de Sümerler arkadaşlar. Daha sonra bu tekerleği geliştirip ne yapıyorlar? Savaş arabaları yapıyorlar, taşıma arabaları yapıyorlar ve bu sayede savaş arabalarını da savaş arabalarının önüne atları bağlayıp yeni bir savaş aleti de ortaya çıkarmış oluyorlar arkadaşlar Sümerler.
Evet, Sümerlerin birçok icadından bahsettik size şu anda. Hani birçok şey bulduklarını söyledik. Bunlar şu anlık yeterli. Sizin bilmeniz gereken şeyler açısından altıncı sınıf seviyesi için yeterli. Şimdi ikinci uygarlığımıza geçiyoruz. Bu uygarlığımızın adı ise Babiller. Bu Babillerin başkentinden gireyim, gireyim hemen arkadaşlar. Babillerin başkenti Babil'dir. Ee, çok garip değil mi? Babillerin başkenti Babil. Evet, bana da çok şaşırtıcı geldi zaten. Hani Babillerin başkenti nasıl Babil olabilir falan filan diye düşündük yani. Sınıfça da düşündük derste anlatırken. Ama işte çok şaşırtıcı olsa da Babillerin başkenti Babil. Evet arkadaşlar, bunların çok önemli bir kralları var bu Babillerin. Bu kralın adı ise Hammurabi. Arkadaşlar bakın, hamur, bak Hakan yine aynı şeyi yaptım. Buraya hamur resmi koyuyorsun. Hakan'cığım şu resmi kaldıralım. Lütfen rica ediyorum. Hamur abi değil. Hammurabi. İki tane M ile yazılıyor. Hemen zaten altında yazacak şu anda. Evet arkadaşlar, bu Hammurabi dediğimiz e, kralları çok önemlidir. Neden önemlidir? Arkadaşlar bu adamın çok önemli kanunları var. Hammurabi kanunları. Bu Hammurabi kanunlarını incelediğimizde kısasa kısas kanunlar olduğunu görüyoruz. Peki kısasa kısas ne demek? Öncelikle bunu inceleyelim. Kısasa kısas dediğimiz şey arkadaşlar, yani mesela ben gittim birinin saçını çektim. O da benim saçımı çekme hakkına sahip. Yani ben birine ne denli zarar verdiysem, ne yüksek boyutta zarar verdiysem o da aynı şekilde bana zarar verme hakkına sahip. Ha, diyelim ki biri beni öldürdü ve benim e, ben onu öldüremeyeceğim için benim yerine onu bir akrabam öldürebilir ya da devlet, eğer akrabam yoksa devlet öldürebilir. Çünkü biliyorum aklınıza birçoğunuzun ya biri beni öldürürse ne olacak sorusu geldi zannediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu Hammurabi kanunları çok sert, kısasa kısas e, esaslı, yani ne yapıyorsanız, ne ekiyorsanız onu biçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, Babiller için de konuşabileceğim şey şimdilik bu kadar. Evet, bir yeni bir şeye geçiyorum. Asurlara geçiyorum. Evet, bu Asurlar bizim bir önceki derslerde işlediğimiz Anadolu medeniyetleri için çok önemli bir medeniyet. Hemen bakalım neden önemliymiş. Öncelikle başkentlerinden bahsedeyim Asurların. Asurların başkenti Ninova'dır arkadaşlar. Ninova. Hemen aklınıza bilgisayar markası olan Lenovo geldi. Ama değil. Ninova arkadaşlar. Başkentleri Ninova. Bunların çok önemli bir kralları var Asurların. Asurbanipal. Evet, bunu sınıfta bir e, kız bir öğrencim var. Çok kötü bir esprisi vardı. Hani bunu nasıl aklında tutarız diye. Asur, hani Asur devletin adı zaten. Ban, neye banacaksa artık bilmiyorum. Bir de ip al. Yani nereden bir yerden ip al. Böyle kodladı kendince. Aklında tuttu mu bilmiyorum ama Asurbanipal. Bu şekilde kralları, en önemli kralları bu şekilde. Ee, Hakan'cığım Asurbanipal'ı inşallah sağa sola sıçratmadın. İp mip resmi görmedik inşallah, çocukların kafası karışmadı. Büyük ihtimalle yaptın ama neyse. Arkadaşlar verimsiz toprakları var bu e, Ninova kentinin. Verimsiz topraklarda kurulduğu için Asurların geçim kaynağı tarım çok fazla değil maalesef. Asurların ana geçim kaynağı, hani Anadolu uygarlıklarında Lidyalılar kara ticaretinde gelişmişlerdi ya. İşte bu Asurlarda, Mezopotamya bölgesinde kara ticaretinde en çok gelişen devlet, tam bir ticaret çılgın arkadaşlar Asurlar.
Ee, bu arada Asur Kralı'nın az önce resmini gördüğünüzde birazcık böyle Pisa Kulesi'ne benzeyen bir e, neyi vardı? Sakalı vardı. Onu da sürekli öğrencilerimiz dile getiriyor. Sizin de dikkatinizi çektiğine eminim. Evet arkadaşlar, verimsiz topraklar var dedim. Verimsiz topraklar olduğundan ticaret yapamıyorsun, hayvancılık yapamıyorsun. Ne yapıyorsun? E, pardon, ticaret yapamıyorsun değil. Tarım yapamıyorsun, hayvancılık yapamıyorsun. Ne yapıyorsun? Kara ticareti yapıyorsun. Ee, bunlar ticareti nasıl yapmışlar? Lidyalılar biliyorsunuz, Lidyalıların kral yolu ta Efes'ten başlıyordu, Ninova'ya kadar devam ediyordu. İşte bu Ninova Asurluların başkenti olan Ninova ve Asurlular burada ne yapıyorlar? Sümerlerden çivi yazısını öğreniyorlar. Bir kültür etkileşimi yoluyla, yani savaşlarla vesaireyle, e, işte ticaretle öğreniyorlar çivi yazısını. Daha sonra bu çivi yazısını Kayseri Kültepe'deki ticaret merkezinden geçerken geçerken Lidya'ya doğru giderken giderken Anadolu uygarlıklarına öğretiyorlar. Hani Hititler anal denen yıllıklar yazmışlardı ya. İşte nasıl yazdılar? Bu Asurlar sayesinde yazdılar. Ke- ama e, Hititler kendilerine özgü bir alfabede üretmişlerdi, hieroglif alfabe. Bu Asurların getirdiği ise çivi yazısıdır arkadaşlar. Kayseri Kültepe'de olduğunu söyledim. Şu anda hala Kayseri Kültepe'de Asurlulardan kalma tabletler, yazılı tabletler bulunmaktadır. Tablet deyince hemen aklına elektronik tablet gelmesin. Bu tablet dediğimiz şey taş arkadaşlar. Resim zaten birazdan gelecek karşınıza. Geliyordur zaten büyük ihtimalle. Hakan'cığım böyle şeyleri ihmal etmez. Resmi gelmiştir karşınıza. Bu tabletlerin üzerinde e, oyularak, yani çivi yazısı yazılarak e, bir sürü hikayeler var. Hatta ben çok e, komik bir şey görmüştüm. Bu Asurluların taşıdığı tabletlerden bir tanesinde öğrencinin biri aynen şu şekilde yazmış. Yarın e, matematik e, öğretmenim, işte ismini vermiş, bana çok kızacak çünkü matematik ödevimi yapmadım demiş. E, işte Sümerlerin o gelişmişliğinden kaynaklı olarak e, zannediyorum. Sümerlerden gelme bir alışkanlık zannediyorum. Bu matematik ödevi falan veriyorlar. O zamanlardan beri var yani, hiç ödevi yeni zannetmeyin. E, yani hocam çok fazla ödev verdiniz falan, kabul etmiyoruz öyle bir şey. Yapmak sizin göreviniz. Bizim de ders anlatmak nasıl görevimizse aynı şekilde sizin de çalışmanız gerek. O yüzden ödev kötü bir şey değildir. Sizi yazılıya hazırlar, tekrar yapar. Siz de bizi üzmeden yapın. Buradan da e, toplumsal mesajımı vermiş oldum sizlere. Evet arkadaşlar, Asurlular için de söyleyeceklerimiz bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yeni bir derste tekrar beraber oluruz. Görüşmek üzere.